Müslümanların hanımları Yahudilerin karılarına benzeyemezler. Sokakta bacağına geçirdiği kot pantolonuyla dolaşan kadınların arasında hangisi Müslümanın karısı veya kızı, hangisi Yahudinin kızı veya karısı belli oluyor mu? Mertçe söyleyin. Ama Allah belli olmasını istiyor. Ne diyor Rabbimiz? Kullil müminati, Habibim Muhammed Mustafa'm, Müslümanların kadınlarına söyle, Müslüman hanımefendilere söyle, elleri ve yüzleri müstesna, tepeden tırnağa örtünsünler, derilerini, etlerini, kemiklerini, af buyurun vücutlarını satılık mal gibi teşhir etmesinler, cehenneme odun diye yakarım onları diyor. Allah'ın dediği bu. E peki kime tabi oluyor bunlar? Allah'ın dediğine tabi olsalardı böyle çırılçıplak dolaşamayacaklardı. Allah'ın vücutlarına giydirdiği o deriyi, o eti kasap dükkanlarında asılı kıpkızıl etler gibi etlerini böyle neşretmeyecekler, teşhir etmeyeceklerdi. Kime uyuyor?